Bazı katiller sadece öldürmez. Onlar zihinlere kazanır, rüyalara sızar ve sizi hiçbir zaman gerçekten bırakmaz. Longlegs klasik bir seri katil hikayesi gibi başlıyor ama çok geçmeden anlıyoruz ki bu sıradan bir vaka değil. FBI dedektifi olarak yürüttüğümüz bir soruşturmanın sizi şeytani bir zekanın oyun sahasına sürüklediğini hayal edin. Cinayetler korkunç ama daha korkuncunu biliyor musunuz? Her şeyin önceden planlanmış olması. Kurbanların kaçınılmaz bir şekilde ölüme yürüdüğü bu hikayede kaderin önceden yazıldığına inanır mısınız? Peki ya bu katil sadece fiziksel olarak değil, ruhani ve psikolojik olarak da sizi avlıyorsa? İşte Longlegs tam olarak bunu yapıyor. Sizi tedirgin eden, gölgenizde bile bir tehdit hissettiren, izledikçe üzerinize çöken bir korku.
I saw a beast rise up out of the sea, seven heads and 10 horns.
Bu sadece bir seri katil hikayesi mi yoksa çok daha karanlık bir güç işin içinde mi? Gelin görelim. Film 1970'lerde Amerika'nın çeşitli eyaletlerinde gerçekleşen garip, açıklanamayan cinayetlerle başlıyor. Kurbanlar farklı sosyal statülerden geliyor ama ortak noktaları var. Hepsi evlerinde kilitli kapılar ardında bulunuyor ve hiçbir mücadele izine rastlanmıyor. Daha da ürkütücü olan şey kurbanların ölümlerinin tesadüf olmadığının, belirli bir düzene göre işlendiğinin anlaşılması. Cesetlerin yanında hep aynı garip mesaj bulunuyor. O hep bizimleydi. Bu cümle ne anlama geliyor? Katil kurbanlarına önceden mi yaklaşıyor? Onları uzun süredir mi takip ediyor? Yoksa olay sadece bir insanın işlediği suçların ötesinde mi? Filmin ana karakteri FBI'nin en yeni dedektiflerinden biri olan genç bir kadın. O sadece bir dedektif değil, aynı zamanda kendi geçmişiyle de yüzleşmek zorunda olan biri. Vakayı araştırırken kendisini işin içinde buldukça olaylarla arasındaki bağın düşündüğünden çok daha derin olduğunu fark ediyor. Araştırmalar onu Longlegs olarak bilinen bir adamın izine götürüyor. Kimse Longlegs'i görmemiş, kimse onun varlığını kanıtlayamamış ama o her zaman orada olmuş. İsmi fiziksel yapısıyla mı yoksa kurbanlarını uzun süre takip etmesiyle mi ilgili? Belki de çok daha ürkütücü bir anlamı vardır, bilemeyiz. Dedektifin derinlemesine yaptığı araştırması katilin cinayetlerini önceden nasıl planlandığını ortaya çıkarıyor. Ancak burada korkunç bir detay var. Kurbanlar aslında ölümlerini kabul etmiş gibi görünüyorlar. Çoğu öldükleri gün hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Hatta bazıları günlüğüne bile ölüm saatine yakın garip notlar alıyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Film ilerledikçe Longlegs'in bir insan mı yoksa daha derin bir varlık mı olduğu sorgulanmaya başlıyor. Dedektif araştırmasını derinleştirdikçe vakaların satanik ve okült ritüellerle bağlantılı olduğunu keşfediyor. Cinayet mahallerinde bulunan semboller, kurbanların geçmişleri ve belirli bir ritüel işaret eden ipuçları. Ancak burada en korkunç detay şu. Dedektifin geçmişinde de Longlegs'e dair izler var. Onun hayatına bir noktada dokunmuş. Belki de fark ettirmeden onun kaderine dahil olmuş. Longlegs sadece avlarını öldüren bir seri katil değil. Aynı zamanda onların akıllarını ve ruhlarını da ele geçiren bir varlık. Belki de o sadece bir insan değil.
Filmin sonlarına doğru işler daha da karanlık ve rahatsız edici bir hal alıyor. Dedektif katilin kimliğine ulaşmaya çalışırken kendisinin de bir hedef olduğunu fark ediyor. Ama bu noktada gerçeği öğrenmenin bedeli çok ağır olabilir. Longlegs'in gerçekten kim olduğunu ya da ne olduğunu öğrenmeye hazır mısınız? Filmin içindeki tablolar ve sanatsal göndermeler. Film boyunca birçok sahnede arka planda eski tablolar ve semboller görüyoruz. Bazı tablolar 18. ve 19. yüzyılın ünlü şeytani temalı sanat eserlerinden ilham alıyor. Özellikle Henry Fuseli'nin The Nightmare tablosuna benzer sahneler. Bu tablo uyku felcini ve şeytani varlıkların insanlara musallat olmasını betimler. Filmde benzer sahneler dedektifin gördüğü kabuslarla işleniyor. Francisco Goya'nın Satürn Oğlunu Yiyor tablosuna göndermeler. Korku ve deliliği simgeleyen bu eser filmde Longlegs'in işlediği cinayetlerle ilişkilendirilebilir. Bu tür detaylar filmin yüzeyde anlatılan hikayesinin ötesine geçtiğini ve insanlığın tarih boyunca korktuğu şeyleri tekrar yüzeye çıkardığını gösteriyor. Sonuç olarak Longlegs sadece bir korku figürü değil. O, insan zihninin karanlık köşelerinde yaşayan, hepimizin içindeki bilinmeyen korkuların bir yansıması. Onun varlığı bireysel bir kabustan çok daha fazlası. Kolektif bilinçaltımızın derinliklerinde yankılanan, eski çağlardan beri süregelen korkularımızın modern bir tezahürü. Film, basit bir korku hikayesinden öteye geçerek insanın kendi içindeki kötülükle yüzleşme zorunluluğunu vurguluyor. Eğer Longlegs sadece gerçekten bir insan olsaydı onu yakalamak ve durdurmak mümkün olurdu. Ancak film bize tekrar tekrar şu soruyu sorduruyor. Gerçek korku bir kişide mi vücut bulur yoksa her zaman bizimle midir? Bu sorunun cevabı film boyunca dedektifin yaşadığı zihinsel çöküşte saklı. Longlegs belki de var olmayan bir şeydi. Belki de sadece bir mit, korkunun ve paranoyanın insan zihninde nasıl kök salabileceğinin bir örneğiydi. Ama ya gerçekten öyle değilse? Ya Longlegs bizimle birlikte yaşıyorsa, ya onu hiç fark etmeden besliyorsak? Kapılarınızı kilitleyin, gölgelere dikkat edin. Çünkü bazı korkular asla ölmez. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenin ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.